Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Outlast oynayacağız sizinle, biliyorsunuz. Önceden ben eski bilgisayarımda Outlast çekmeye başlamıştım. Kasıyordu, siz devam etme dediniz. Sonra Facebook'ta bir anket oluşturdum. Herkes Outlast dedi. Ben de yeni bilgisayarıma Outlast yükledim arkadaşlar. Şimdi Outlast'ta başlayacağız. En son hani adam geldi bizi aradı falan ya. Oradayız. Adam falan yok. Evet. Bu arada Facebook grubu açtık arkadaşlar. Adı Alperen ve Yaren'in Gorev. Onu da söyleyeyim. Şu an telefon sesi geliyor. Doküman var. Dokümanı aldık. Arkadaşlar çok ses gelebilir. Sesini isterseniz biraz kısayım. Acaba hangi ses? Onu da bilmiyoruz. Ha, volume diyor. Şuraya alsak olur. Apple. Bence hala çok. Options. Apple. Tamam şimdi. Evet şimdi. Şurada şöyle birisi var. Tabii ki böyle bakacağız. Sonra şuralarda falan birileri yok. Şimdi nereye gideceğiz ki? Ne yapacağız? Hiçbir şey de bilmiyorum. İngilizce, Türkçe de yapamadım. Ha, burada mıyız biz? Tamam, daha nerede olduğumuzu bilmiyorum. Buradaki neden ışıklar kesilmiş? Allah Allah. Koşmayalım da çok ses gidiyor. Biri bitiyor, o şu an uyarı veriyor. Ne yapacağız ki? Buradan değil. Heh, buradan. Restart. Jeneratör mü? Allah Allah, ne yapacağımızı hiçbir fikrim yok. İzlemedim biliyor musunuz arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Aşağı mı ineceğiz ki? Aynen aşağı ineceğiz. Aynen bak buranın kapısı açıkmış. Şimdi burada bir tane deli var değil mi? Buralarda falan pil var mı? Aha var. Bakın iyi ki baktım, iyi ki baktım. Şunu da şarj edemesin.
Daha gelmiyordu bence o. O adam. Aynen daha gelmemiş, koş. Koş hemen gelmeden işleri hallet, koş. Bak şimdi bir dümdüz ses. Bak geliyor adam. Vallahi da adam geliyor. Adam geldi. Her an gelebilir. Görmedi bizi. Çok iyi. Çok iyi görmedi. Vallahi görmedi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah doğrudur. Şu an yaptıklarımız. Aa pardon, ben buraları görmüştüm sanki bir tane YouTuber'da. Bir tane YouTuber görmüştüm. Adını şimdi vermeyeyim. Vallahi geliyor. Geliyor, kaç. Kaç abi, kaç kaç. Kaç abi kaç. Şuna bas, şuna bas. Bas bas hadi, çok iyiyiz. Çok iyiyiz vallahi, çok iyiyiz. Hayır ya, burası adamın geldiği yer. Burası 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 burası. Hadi yaptık. Yaptık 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 yaptık. Yes be, yaptık. Oh, yaptık arkadaşlar, vallahi yaptık ve süper yaptık bence. Şurayı da şöyle kapatalım ve işte budur. İşte budur. İşte budur. Aa, elektrikler de gelmiş, ışıklar. Şimdi ne yapacağız ki? Allah Allah. Buraya falan mı gideceğiz? Ha, şurası yine mi parlıyor? Aynen. Ay yanlışa bastım. Evet. Aha. Ay kıçım. Of, fena vurdu.
I'm sorry, my son.
Fena. Bu kim?
I didn't want to have to do this to you.
Bu kim?
But you can't leave. Not yet.
Aha Peter.
There is so much yet for you to witness.
Lan Peter öyle olsun lan. Sen de bizi bir satıyorsun, bir arkadaş oluyorsun. Sen nasıl bir şeysin? Aha askerler geldi.
Can you? Our Lord, the Walrider.
Tearing his truth into the unbelievers.
Aha! Askerler ne oluyor?
The only way out of this place is the truth.
Oha!
Accept the gospel.
Kaçtı bir de. Hoppa, o da gitti.
All doors will open before you.
Bu Peter'e bir şey yapmıyorlar galiba. Peter çünkü istediği yerde geziyor. Ama oyun hani biraz korkunç. Hadi abi hadi. Kameramız da burada zaten. Kamerayı hiç almıyorlar. Kamerayı ellemiyorlar. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız ki? Kapı da açılmıyor. Allah. Bismillah. Allah. Nasıl çıkacağız? Abi çıkarın bizi buradan. Ay! O nerede? Abi çok korktum. Şimdi. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Kafana vurayım mı? O kafa ne şöyle şöyle. Vallahi burası korkunç. Ya da korkunç değil de biz korkuyoruz. Zoom yapalım şöyle bakalım mı? O atlar mı ki? Bir şey yok.
Who's this?
Bunlar ikizler mi? Bakalım şimdi anlarız.
Maybe.
Aynen ikizlermiş.
I would like to kill him. The preacher asked us not to.
Allah'ım ya. Şeyleri açık geziyorlar ortalıkta ya.
Keeps the
Şimdi biz nereden gideceğiz ki? Şuradan falan mı zıplayacağız? Hayır. Şuradan mı? Bunlar yaparmış. Kafayı vurmuş. Lan ne yapıyorsun evladım? Lan ne yapıyorsun salak herif? Seni buraya koydular diye böyle kafanın sersonu mu yapıyorsun sen yoksa? Aha bu bize atlayan değil mi? Ha, işte öyle cezanı alırsın. Bir de atlayacağım mı lan? Ne bir de atlayacağım mı? Keşke bir tane bıçak olsa da seni bıçaklasaydım. Keşke. Diğer bölümde arkadaşlar. Üzerimize atladı.
Always.
Ah!
<laughs> Tam da çıkacaktım. Aa, burası açıldı. Burada bir şey yok. Tamam. Aa, buradan biz nasıl çıkacağız ya? Kapı. Merdivenlerden mi çıkacağız? Aa, zaten merdivenlerden indik. Burası boş. Açılsa zaten yazı çıkar, açılmıyor demek ki. Burası boş. Her odaya... O ne? O ne? Ya abi vallahi burası çok korkunçmuş ya. Ama orada bir yer var. Evet, burası işte aradığımız yer. Demek ki böyle bir yer arıyormuşuz. Lan da kardeşim birkaç bir şeyler dedi videodan önce, şuraya git abi. Ay. Bir de gülüyor bak pislik herif. Abi nasıl hem korkutuyor bir de gülüyor ya. Bu sesler ne? Buralarda pil falan var mı abi? Pil var mı pil? Yok. Orada da bir şey yok. Oha! Yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Yes, çok iyiyiz. Evet, süper süper süper. Hadi. Tavanı kuvvet, tavanı kuvvet. Tavanı kuvvet. Evet arkadaşlar, hayır. Anam orada. Burada ikizler yok muydu? Eyvah arkadaşlar, ikizler vardı burada ama. İnşallah yani karşılaşmayız onlarla. Eyvah. Saldı biri de. Allah, biri de saldı. Ne yapacağız ki şimdi? Demek ki yukarı çıkacağız. Yol buraya gösteriyor. Bana kardeşim kan izini takip et falan bir yerlerde dedi. Yarını biliyorsunuz izlemiş. İlk bölümde falan da söyledi. Burada ne yapacağız? Bismillah. Dövüyor, dövüyor. Yapmazsın değil mi abi? Ben gideyim bari usulca. İnşallah bir şey yapmaz. Ben usulca gidiyorum.
Burası ne? Bismillah bismillah. Gördü gördü, kaç. Kaç tabanı koy. Kaç. Abi kızma, birinden kaçmam lazım. Şimdi bana da sen de saldırma ya. Kaç kaç kaç. Nereye kaçacağız? Buraya mı? Geliyor mu? Ana gelmiyor. Yes be, gelmiyor. Gelmiyor. Ama gelir diye de korkuyorum ya. Gelir mi ki? Heh. Arkadaşlar gideyim mi? Müzik de gitti. Ama vallahi çok korkuyorum. Vallahi geliyor, gördü. Geliyor. Gir gir gir, dolaba gir, dolap varmış. Şansa gördüm biliyor musun? Geldi. Yandaki adamı öldürdü. Orada adam vardı, ben sesini duymuşum onu. Ya hayır ya. Pislik herif gitti. Şimdi ben bayağı bir çıkmam buradan. Ben bayağı bir çıkmam. Biraz bir gitsin ya. Biraz gitsin. Çıkıyor. Gitmiş. Aynen gitmiş. Gitmiş, tamam, sıkıntı yok. Abicim sen hala burada mısın? Ben kaçayım şuradan. Burada da galiba bir şey var. Adam burada değil mi? Aha. Şey açıldı, asansör. Aa! Vurma. Hii, ya abi sen de mi ya? Ben sana güvenmiştim. Ben sana güvenmiştim. Böyle kaçarlar işte. Biz de böyle yapanlara böyle olur adamım. Şımarma. Evet. Aa, ikizler var.
That we did.
Ne yapacağız ki burada?
I'd say we were more than
Camdan mı atlayacağız? Biz böceğe bastım, o atladı ya vallahi. Şansa, her şeyi şansa yapıyorum oyunda. Buradan çıkalım mı, emin miyiz? Orada bir ışıklar oluyor ama çıktım. Bunlar nereye gitti?
Bir şey olacak mı ki ya? Burada bir şey olacak mı ki? Ha, pil var. Pili alalım. Pili alalım. Piller önemli. Şuralara şöyle bir bakalım neler varmış. Bir tane vallahi buralarda tam bizlik ha. Video çekerdik. Yani benim bilgisayarım daha iyi de. Allah Allah, burada ne yapacağız ki? Ne diyor? Kart gerekli. Burada da zaten böyle, bunda falan var mı kart bakalım mı? Yok. Çöp kutusunda falan yok. Hiçbir yerde yok. Allah Allah. Bir mi var ya? Abi buradan geçeceğiz mi ya? Geçelim. Koşmayalım ya da yavaş yavaş. Abi hala mı burası? Buradan bir kurtulamadık gitti ya. Büyük. Kafasını koparmış. Pislik. Kafasını koparmış ya. Buralarda da bir şey yok. Yok. Devam. Burada bitsin mi ki ya video? Bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Ne yapacağım bilmiyorum. Bilen varsa da yorumlara yazmayı unutmasın. Tabii ki de serinin devamı size kalmış ama Facebook'ta bunu çok istemişler. O yüzden bunu çektim. Ama bence devam edelim. Güzel bir seri ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kırmızı beyaz buton tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. 7 like, 6 like bu serinin başlangıcı için istiyorum. Tabii ikinci bölüm ama birinci bölüm önce çekmiştik. Bayağı önce böyle 2,5 hafta oldu galiba, 3 hafta. Evet o zaman Facebook grubum Alperen ve Yaren'in Gorev. Instagram hesabım Alperen ve Yaren'in Gorev. İkisi de aynı. Sizi seviyorum. Bay bay.